Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ilk vahiy uykuda gördüğü salih rüyalar şeklindeydi. O gördüğü her rüya gündüzün aydınlığı gibi aynen vuku bulurdu o görmüş olduğu rüyalar. Bu esnada Allah Teala ona yalnızlığı sevdirdi ve Hira mağarasına dönerek oraya uzlete çekildi diyor Ayşe annemiz. Orada ne yapardı? Hira mağarasında Ayşe annemiz hadiste anlatırken tahannüste bulunurdu. Yani kendine özgü bir ibadette bulunurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Cebrail ya da İsrafil tarafından henüz ibadetler öğretilmeden önce olduğu için nasıl ibadetler yaptığını bilmiyoruz. Ama Allah'a ibadet ettiğine dair bilgimiz var. Bu ne zamandan beri başlıyor? Kabe'nin tamiri esnasında Hacerül Esved'in yerine konulmasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz otuz beş yaşındaydı. O yaştan itibaren yani tam beş yıl boyunca Ramazan ayında Cebel-i Nur'da Hira mağarasına çekilir ve orada yaklaşık olarak bir ay kalırdı. Bu süre içerisinde azığı bittiği zaman gelir azığını alır tekrar giderdi. Tabi azığı bitince direkt eve gelmezdi. Önce gider Kabe'yi tavaf eder. Yedi kez, yedi şaft etrafında döner. Fakir fukaraya sadakaları dağıtır, öyle evine dönerdi. Peki soralım kendimize, neden Hira mağarasına çekildi? Bugün bir mağaraya çekilmek Müslüman için doğru olabilir mi? Öylesine bir adet miydi? Başka bir sebep mi vardı? Dedesi Abdülmuttalip'ten kalma, yani öncesini bilmiyoruz ama Abdülmuttalip'le başlayan ve başkalarının da yapmış olduğu Ramazan ayında Hira mağarasına çekilme bir adeti var bir defa orada. Toplumun o şeyinden çekilirlerdi. Yani o cahiliye toplumundan, o pisliğinden çekilirlerdi. Arınmak için Allah'a ibadet ederlerdi. Bir sebep bu. İkincisi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ta bebekliğinden, çocukluğundan beri Allah Teala'nın kontrolünde. Cahiliyeden uzaklaştırılmış, putlardan nefret eden, cahiliyenin eğlencelerine katılmayan, korunan bir peygamber. Gördüğü toplum ise perişan bir toplum. Yani diri diri gömülen kız çocuklarının çığlığı, kumarın, eğlencenin, zevk-ü sefanın durumları, zinanın, haksızlığın, zulümün olduğu bir ortam, kanlı savaşların, çatışmaların, aşiretlerinin birbirini öldürdüğü bir zulüm ortamı. Haliyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz toplumun o çirkinliğinden çekilmek için, yani onlardan uzak kalmak için Hira mağarasına uzlete çekilirdi ve orada yaklaşık olarak bir ay kalır ibadet ederdi. Şimdi normalde her doğan insan İslam fıtratı üzerine tertemiz doğuyor. Peygamber Efendimiz de aynen o fıtratını korumuş. Allah'ın korumasındadır ve tertemiz kalmış. Böyle bir cahiliye toplumunun içerisinde uzun süre kalmaktan insan bunalır yani. Hakikaten bunalır. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için şöyle diyor Ayşe annemiz, diyor ki Hubibe ileyhil halau, ona yalnızlık sevdirildi. Şimdi Allah aşkına eğer Allah insana sevdirmezse Durup dururken kim sıcak evini bırakır, eşini bırakır, çocuklarını bırakır? Daha yaşın otuz beş otuz altı, ben gideceğim dağ başına, dağın tepesinde içinde doğru dürüst sağa sola hareket edemeyeceğim bir mağaranın içinde kalacağım der. Eğer Allah sana sevdirmezse bunu, mümkün değildir böyle bir şey kendi kafana göre hele ben bir gideyim hele bir şey yapayım, yapamıyorsun yani. Bu bir defa Allah Teala'nın sana onu yalnızlığı sevdirmesi lazım, onu alıştırması lazım. Gitmeyenler kafalarında nasıl canlandırıyor bilmiyorum ama Allah nasip etti biz gittik gördük. Zor bir yerdir orası. Gittiğin yer, hani biz dağ deyince nasıl anlıyoruz? Böyle eteklerinde yemyeşil ağaçlar, dereler, mereler anlıyoruz ya, öyle bir şey yok. Volkanik kayalardan oluşan bir dağ düşünün. Toprağı bile var ya, o siyah volkanik kayaların böyle ufalanmış toprak haline gelmiş bir şey düşünün toprağını. E zaten Hira mağarası da üst üste düşmüş kaya parçalarının altında kalmış bir boşluk. Yönü de tam böyle Kabe'ye bakan kıble halinde oluşmuş küçücük bir mağara. İçine girdiğin zaman tek bir kişi girebiliyor. İçinde ben namaz kıldığımda ancak kıyamda durabiliyorduk. Yani öyle bir yer. Uzansan yatsan orta boylu birinin ancak sığabileceği bir mağara. Öyle bir yer düşünün. Hani böyle yeşillikli meşillikli bir şey düşünmeyin. Ve yüksekliği de bayağı yüksek bir yer. Yani altı yüz metre yüksekliğinden bir yerden söz ediyoruz. Ne kadar olur tahminen? altı yüz kırk metre, iki yüz on beş katlı bir binanın tepesindesin yani. Böyle bir şey. Dik bir dağ. Yani böyle bir yere giderken Allah sana sevdirmese zordur. Zorlukları da çok fazladır. Ama bir de şöyle bir yararı da vardır. Zaman zaman toplumun içerisinde, pisliğin içerisinde olan Müslümanların da aslında bir uzlete çekilmesi gerekiyor. Yani bir toplumun içerisindeyken onun yaptığı hatalar belli bir süre sonra artık normalmiş gibi gelebiliyor. Örnek verin ben size. Sahabe neslinden veya onların çocuklarından cahiliyeyi görmemiş biri eğer mezarından kalkıp Türkiye devletinin sınırları içerisinden içeri girmiş olsaydı var ya, hakikaten yürüdüğünde diyecekti ki Allah bizim kafamıza taş yağdıracak. Caddelerde her köşe bucağına konulmuş ve önüne gidip esas duruşunda bulunan putlar. Neydi ya, nasıl bir yere geldik diyecekti. Putçuluk tarih boyunca dünyanın hiçbir yerinde, belki hiçbir ülkesinde bu kadar yaygın olmayan bir ülke. E şimdi sorun Türkiye'deki Müslümanlara, gayet normal geliyor. Ya beyefendi poz veriyor, sosyal medyada fotoğraf paylaşıyor, arkasında koymuş o putun fotoğrafını, farkında değil. Hatta onu bir hava atma aracı bile zannedebiliyor. Bir putperestliğin reklamını yapıyor, bunun farkında değil insanlar. Bu yüzden eğer toplumun içindeysen bazı şeyler de toplum tarafından artık normalmiş gibi zannediliyorsa zaman zaman toplumun dışına çıkmak lazım. Peki nasıl çıkacağız? Yani he?
İtikafla çıkacağız yani. Bugün zaten tek başına diğer şekilde olan şey doğru değil. E çıktığımız zaman bize ne faydası olacak? Böyle topluma bir kuş bakışı bakıp toplumun bir analizini yapmamız lazım. Ya bu toplum ne yapıyor? Bu toplumun putperestliği, zina ehli oluşu, ırkçı oluşu, katil bir toplum oluşu. Yani bu toplum nasıl bu kadar bu cahiliyeden etkilendi? Bunun analizini yaparsın. Bir de plan programını yaparsın. Dersin ki ya bu toplumu biz nasıl ıslah edebiliriz? Nasıl düzeltebiliriz? Nasıl insanlarımızı teşkilatlandırarak, cemaatleştirerek bu zulüm gidişine dur diyebiliriz? Nasıl Allah'ın razı olacağı bir toplum oluşturabiliriz? Bunun için çekilirsin. Fakat uzlete değil. Çünkü İslam şeriatı yalnız kalmayı uygun görmüyor. Peki nasıl kalacağız? Müslümanların mescidinde, Müslümanların camisinde, yine Müslümanlarla, cemaatle beraber itikafta. Neden? Çünkü yalnız kalan birinin şeytana karşı daima daha zayıftır. Yani şeytan yalnız kalan birine daha fazla tesir eder, daha fazla etkili olur. Bu yüzden bir Müslümanın yalnız başına öyle çekilmesi ya da bazı işte sofilerin biz tek başımıza çekiliyoruz şuraya buraya demeleri aslında dinde, şeriatta kabul edilen bir şey değildir. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e vahiy geldikten sonra hiçbir şekilde mağaraya, Hira mağarasına çekildiğine de tanık olunmamıştır. Fakat onun yerine İslam şeriatı itikaf ibadetini getirmiştir onun yerine. Her sene Ramazan ayında belli günlerde itikafa, nerede peki itikafa girilir? Evde itikafa girilebilir mi? Olmaz. Evet. Delili de Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle buyuruyor. Ve entum akifune fil mesacidi. Siz mescitlerde itikafta bulunduğunuz zaman, yani adeta itikafla mescidi bir arada anarak itikaf yapılacak yerin mescit, Müslümanların birlikte cemaatle oldukları bir yer olduğunu Kur'an-ı Kerim'de bizim nazarlarımıza veriyor.